Bak. Buralar böyle Antep. Baksana lan! Almanyalardan buraya kadar gelmişsiniz. Şehri bir göstermeden göndermek olmaz değil mi? He? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Benim kanım. Kanımı akıtanın kanını akıtmadan durur muyum sandın ha?
Daha iyi misin kız?
Hala ben iyiyim. Oğlumu bulun. Yalvarırım, ben iyiyim.
Korkma kuzum korkma. Annen iyi olucu. Ünzile sen de çocuklara gelincik şerbeti kap getir. Haydi işleri serinlesin biraz.
Getireyim hala. Yalvarırım oğlumu bulun ya. Başka bir şey istemiyorum ya.
Mahmut arıyor zaten.
Hala vallahi Kerem'in bir şeyden haberi yoktu. Kerem bilse hiç dayısına kıyar mı? O daha çok küçük.
Cana kastedecek kadar büyümüş maşallah.
Hadi sen de kendine gel artık. Bak anasın sen. Öyle kendini kapıp koyuvermek olur mu? Bak bu Sabi de korktu zaten.
Tamam. Bitti.
Senin burada ne işin var? Bu kapı sana 20 sene önce kapandı.
Baba çocuklar. Bırak!
Çekil!
Bırak annemi bırak!
Çekil! Çekil!
Anne bırak! Kurban olurum yapma baba! Baba kurban olayım yapma! Defne! Baba çocuğuma da kurban olurum baba. Baba. Defne dur kızım. Baba. Baba.
Baba Mithat'ı bul. Anne. Mithat'ı bul. Oğlumun canına kastedecek. Allah aşkına Mithat'ı bul. Oğlumun canına kıyacak. Kerem'imi kurtar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Allah'ın aşkına. Baba sadece oğlumu kurtar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Allah'ın aşkına. Baba. Babam. Babam.
Melek!
Baba.